Allah insanları niçin sınar? Ben bilinmez bir hazineydim, bilmek istedim ve yarattım. Bu işin izahı bu kadardır. Bunun üzerine bin tane felsefe bina edebilirsiniz. Binlerce saat düşünebilirsiniz. Allah insanın kendini keşfetmesini istedi ve insanı yarattı. İnsanın kainatı keşfetmesini yarattı ve kainatı yarattı. Meleklerin insanı keşfetmesini istedi ve melekleri yarattı. Cinlerin insanla melek arasında bir tarafta, bir boyutta olmasını arzu etti ve cinleri yarattı. Hayvanları ise cinlerin, insanların ve hatta meleklerin hizmetine vermek istedi. Melekler onlardan ibret almak için bakacak. İnsanlar ve cinler ise onların etlerinden veya artıklarından istifade edecekler. Allah bitkiyi insanlara, cinlere, hayvanlara hizmet etsin diye yarattı. Velhasıl insanların insanları en yüksek yaratık olarak yarattı ve sonra onların hayatını devam ettirmesi için diğerlerini yarattı. Allah böyle arzu etti. Bu arzusu bir ihtiyaçtan değil, kudretinin yansımasını insanlara göstermek ve insanları bir imtihana tabi tutmak için yarattı. Ben وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Yani insanları ve cinleri ancak bana tanısınlar, bana kulluk etsinler, benim farkıma varsınlar diye yarattım. Şimdi biz hesap sorabileceğimiz veya zayıf olan bir şeye niçin ve neden sorularını sorabiliriz. Ama kudreti sonsuz olan ve kudreti bizim varlığımızla ortada olmayan bir kendi kendisinden var olan, varlığını başkasına muhtaç olmayan, ihtiyacı olmayan Yüce Allah'a aynı soruyu sorma hakkına sahip değiliz. Çünkü bizim sorgulayacağımız şey bizim mantığımızın içerisine giren, laboratuvara edebildiğimiz, dokunduğumuz, hissettiğimiz ve kendi e, kapsamımız içinde, kapsama alanımız içinde olan varlıklar hakkında söz söyleyebilme, hesap sorabilme, sorgulama hakkına sahibiz. Allah düşündüğünüz, tasarladığınız, tahayyül ettiğiniz her şeyin üzerindedir. Siz ancak ona iman etmekle mükellefsiniz. Ben ona iman etmiyorum. O senin tercihindir ve yanlış, yanlışındır. Ben ona isyan ediyorum. İsyanın ancak sana e, dünya ve ahirette bir hüsran hazırlar. Biz onu kabul ettik. Onu görmeden ona iman ettik. Onu görmeden iman eder misin? Evet, acıyı sen görmezsin, hissedersin, acının varlığından bahsedersin. Açlığı göremezsin, açlığın varlığından bahsedersin. Allah'a iman da böyle bir şeydir. Teslimiyet zaten iman nedir o?
Ruhunla, vicdanınla Allah'ın varlığını bilecek, ona bunu kabul edeceksin. Ben kabul etmiyorum diyen aslında kendini ilahın yerine, Allah'ın yerine koyan, alternatif ilah arayışında olan insanlardır. Onun için her ateistin aslında ben inanmıyorum veya, veya her deistin şuna inanmıyorum diyenlerin her birinin çıkmazı budur. Onlar kendi akıllarını, kendi irade, ruh, vicdan, tasarım, düşünce bulgularını Allah'ın yerine koyan, böyle bir matematiğe Allah'ı mahkum etmeye çalışan insanlardır. Yanılıyorlar ve yanılgıların en büyük sebebi kendilerine tapınır gibi kendi düşüncelerini, fikirlerini e, üstün görmeleri ve Yüce Allah'ı e, anlamak için bir gayret içine düşmemeleri. Daha doğrusu şu soruyu sormamalarıdır. Ya yanılıyorsam, ya hata ediyorsam, ya hesapta hesaba katmadığım şeyle karşılaşırsam ne olacağım? Aslında bu söz Hazreti Ali'nin bir sözüdür. Bir imansıza büyük imamın dediği söz odur. Ya sen yanılıyorsan ve ben haklıysam. Evet, Allah insanı, insanın bilmediği ama kendisinin bildiği bir imtihana tabi tutuyor. O halde imtihanın sebebi ve gayesi Allah'ın yüceltilmesi veya Allah'ın eksikliğinin giderilmesi değildir haşa. İmtihanın konumu, imtihanın konusu, imtihandaki obje bütünüyle insanın kendisidir. İnsan kendisini bu imtihan içinde, yarışın içerisinde ya Allah'ı kabul edecek ve Allah'ın arzularına göre hareket edecek, daha büyük nimetlere varacak veya Allah'ı inkar edecek ve netice itibariyle büyük azaba varacak olan iki şeyden birinin tercihi önünde hisseder. O tercih yapar. Doğru yapan o tercihi doğru yapar. Dünya ve ahiret saadetini kazanır. Yanlış yapan da tercihini yap- yanlış yapar. Dünya ve ahiretin bozgununu yaşamış olur.